Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle gidiyorum. Sonra kafasını da çizeceğim. Şuradan başlayacağım. Şöyle. Bu çok olmadı arkadaşlar. Bir de silgi olması gerekti malzemelerden. Bir saniye silgiyi de getirip geleyim. Evet arkadaşlar, ben kendim böyle bir dudaklı silgi yapmıştım ama boyası çıktı. Neyse sileyim şu şeyi. Başını çok şey yaptım. Şöyle. Çok şey oldu kafası kare gibi ya. <laughs> Bir saniye şu yanaklarını da düzelteceğim. Evet arkadaşlar, idare eder oldu. Şöyle göstereyim kenarda. Arkadaşlar bu arada e, bitirince e, tamamen şey yapacağım arkadaşlar. Göstereceğim. Böyle şey yapacağımı sanmayın. Şöyle gözlerini de çiziyorum. Şöyle. Hiç çizemedim gözlerini. Sana. Böyle gözünü. Şimdi diğer gözünü de. Çok mu aşağıda oldu? Neyse. Hı, böyle.
Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Arada konuşmayı unutuyorum çünkü dikkatli çizmeye çalışıyorum. Şimdiye kadar şöyle bir şey çizdim. İnşallah benzetmişimdir. Sonra bunun olduğu kısmı biraz gölgeyle belirteceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, gölgeyle belirttim. Merak etmeyin, turuncu rengi boyayıp daha iyi belirteceğim gölgelendirmede. Sonra burnunu çizeceğim. Ay arkadaşlar, bildirim geldi, sesini duyduysanız. Şöyle. Arkadan sesler gelebilir arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Kardeşimin sesi. Onun kanalı olduğu için, onun da biz ikimizin kanalı olduğu için onu çok size ispiyonlamak istemiyorum. Onun kanalı değil de ikimizin kanalı arkadaşlar. Aslında babamın hesabı ama ikimizin kanalı. Benim de hesabım var arkadaşlar. Ama o da bir kanal. Onu da abone olursanız çok sevinirim. Hepsi büyük harfle Asmina Kurban. Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdiye kadar böyle oldu. Daha net göstereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar ben. Şimdi şöyle kolu var. Şurada. Bir tane de altta. Şöyle. Arkadaşlar. Bu arada kolunu size çok kötü gözüküyor ama ben o kolunu şey yapacağım. Arkadaşlar ah, tamam, düzelttim. Şimdi kötü gözüküyor ama aslında güzel şimdi. Şöyle Banivivanilya da koyalım buraya. Sonra arkadaşlar şöyle azıcık şuradan biraz tüyü var. Sonra bacağının şeyi, şunu biraz daha alçak koymamız gerek şu kolunun şeyini.
Şu ayağını güzel yapabilirsem iyi olur arkadaşlar. Şöyle. Bu arada edit yapamayabilirim arkadaşlar. Çünkü yerim de olabilir. Tabletimin yeri çok şey değil. Şöyle mi? Yok. Ayaklarında çok zorlanacağım arkadaşlar ya. Şöyle bacağının şeyi var, dizi. Sonra şöyle ayağının şeyi çok olmadı ama neyse. Hayırlısı. Çok küçük oldu arkadaşlar o. Arkadaşlar benim şu an dizini daha büyük yapmam gerekmiş. Şöyle silmem gerek. Siz göremiyorsunuz şu an. Tamam. Şimdi görüyorsunuz. Arkadaşlar burada yaşımı bilmek isteyenler için iki bin on birde doğdum. Artık hesaplarsınız siz. Çünkü bunu izleyenler için belki bir yıl geçmiş. O yüzden direkt yılını vereyim arkadaşlar. Ee, iki bin on birde doğdum. Ee, on beş Kasım. Belki doğum günümü kutlarsınız. Ama öyle bir beklentim yok tabii ki de sizden. Ama on beş Kasım'da benim doğum günüm. Ne alaka bilmiyorum ama. Arkadaşlar bir değişik oluyor bu Banivivanilya. Çok şişman yapıyorum galiba arkadaşlar. Sorun orada olabilir.
Hı. Arkadaşlar ben sorunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim. Böyle oldu bu arada. Biraz çirkin olmuş diyecektim ama boyayınca her şeyi yapacağım. Göreceksiniz. Ee, hemen arkadaşlar renklen, renklendirme renklendireceğiz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, boyandı. Şimdi net göstereceğim. Şu arkasında silgi izleri var. Onlara bakmayın siz arkadaşlar. Evet, şöyle bir tatlış Banivivanilya. Şöyle Banivivanilya ile de karşılaştırabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Arkadaşlar görüşürüz.